Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlere Osmanlı versus Fransa'yı göstereceğim. Ee, yüksek elo diyebilirim. Top iki yüzden yukarı. Bu arkadaşın sıralaması e, yüz seksen ile yüz elli arasında değişiyor. Ben de şu an yüz yirmi, yüz yirminci sıraya kadar çıkabildim. Ee, üst üste dört oyun kazandığım için. Ee, evet, şimdi bu matchup'ı gösterdim sizlere. Os- Osmanlıyım dediğim gibi. Bu haritada üç tane T P var. Ee, ismini unuttum haritanın. İngilizce'de oynadığım için. Ama ya haritayı görünce hatırlıyorum genelde. Yani yeni haritalardan zaten bu da. Ee, burada üç tane T P var. Ortada tepelik var. Ko- kolay duvar çekemiyorsunuz bu haritada etrafa. Ee, şimdi gidip ortadaki T P'yi aldım. Çünkü adamın almasını istemiyorum buradaki T P'nin. Diğer çünkü ekstradan yüz odun daha veriyor bu harita. Hiç odunda işi çalıştır, e, çalıştırmadan iki tane T P çok rahat bir şekilde alabiliyorum. Birebir destemi seçiyorum şu anda. Keşifçim yürüyor bu arada. Orada beklemiyor desteğe bakarken. Direkt o seksen altını da alıyorum. Yani beş yüz odun başlamış olduk bu haritada. Öyle diyeyim sizlere. Zaten Osmanlı normalde dört yüz odunla başlıyordu. üç işçi kartı. Diğer ikinci T P'yi de alacağım. Adam da en uçtaki T P'yi aldı, soldaki. Evet, Hunt'ımın nerede kestiğimi görüyorsunuz. Önemli bunlar. Yani zaman kaybetmemeniz gerekiyor bu olayı yaparken. Yani T, direkt iki adım yürüyecek yani T C'ye. Destesine baktım. Bu adama normalde yani nasıl diyeyim, çağ ikide kazan-, kazanıyorsunuz bu adama karşı. Bu adam destesine karşı. Destesi kötü değil ama yedi yüz yemek yok. Al, e, bir de altı yüz altın yok. Bu yüzden üstüne baskı uyguladığım sürece, çağ ikide oynamaya zorladığım sürece oyun uzadıkça ben kazanıyorum. Ki göreceksiniz. seksen altın aldık. kırk X P'ye gidiyorum. dört yüz odunla çağa basıyoruz. Dakika iki on yedi. Bastık. Ee, işlerimi hemen oduna veriyorum. iki yüz odun toplatacağım sadece Stagecoach'u aktif edebilmek adına. Bir de Osmanlı ile T P'leri korar, korurken, yani korumak gerekiyor. Stagecoach gideceğim. Adam yıkmasın onları. Oradaki kaynaklar bana gelsin. Bu yüzden üst tarafa kuracağım kışlamı. Fakat adam size raid gelebilir. Bu ortada tepelik var dedim. Haritayı biraz daha açacağım, göreceksiniz. Şu kahverengi bölgeye duvar çekemiyorsunuz. Bina kuramıyorsunuz hiçbir şekilde. Ee, T P'leri korumak adına huntlarımı da çekiyorum, iki tane huntımı. T P'leri korumak adına üst tarafa kışlamı ve artileri binamı atacağım.
Hussar yapmaya gerek yok. Bu devletin çakiri skörm yok. E, X-Bow bassa bile çok e, sıkıntı yok. Yani an- antilemiyor bir şeyi. E, maskleri falan. Sadece kaynak harcamış olacak adam. Mask yerine onu basmış olacak da çok bir şey ifade etmiyor. Hatta işimize bile gelir onu basması. Ama basmayacak tabii ki de. Gerek yok. Ufak bir görüş almak adına böyle bir şey yaptım. Ve <laughs> işçiyi yukarı götürürken fark ettim ki adam hazineyi alıyor. O sıra bunu alıyorum bu arada. üç tane kurt var bu hazinede. Direkt çat aldık. İş, işçi boşta çok sıkıntı değil. O hazineyi çalmamız çok iyi oldu. Ve hemen yedi yüz odunumuzu çekip kışlayı atacağım. Bu arada şey yapmanız önemli. Ee, kışlayı atıyoruz. İki işçiye toplatıyorum dört yüz odunu. yedi yüz odunu da çektik ve üçüncü kartım da doldu. Bu hazineyi aldığımdan dolayı artı kırk X P daha almıştık. Hemen işlerimi, e, düzeltiyorum. Oradan yürümemeleri için. Daha yeni şeyim kuruluyor. Daha kışlam attık ve beş yeniçeri basıyoruz hemen ki adamın diğer direkt T P'sini yıkayayım ki Stagecoach'un üçü de bende olsun. Ve bin altın çekiyoruz. Üçüncü kart. Bir de şöyle bir olay var. Raid gelebilir adam, e, gelebilir size. Hussar başlangıcı yapacak arkadaş. Raid gelirse asker basamazsınız. Ayrıyeten Hussarlar yani altı yetmiş beş koşuyor. Yeniçeriler dört. Yakalayamazsınız. Etrafınızda kovalattırır sizi, sizi. Bu yüzden dolayı sizin de ona gitmeniz gerekiyor size raid atarken. Bundan dolayı yedi yüz altında bir gelsin. Birkaç, birkaç bir şey daha söyleyeceğim. Evet, Stagecoach'umuz aktif oluyor. Yeniçeri basmaya devam. iki tane ev ve cami. Bakın keşişini götürdü base'e doğru. Camiyi de atıyorum. yedi yüz yemeği çektim çünkü raid geleceğini düşündüm açıkçası. İşçilerimi T C'ye sokacağım. Kaynak kaynakta çalıştıramayacağım bu yüzden. O yüzden, ondan dolayı yedi yüz food'u almam önemli oldu burada. Direkt, e, T P'lerimi altına verdim. Hatta oduna vermem gerekir. yedi yüz altın var zaten. Hatta yemeğe daha doğrusu. İzleyelim. Evet, raid'e geliyor. Gördük bunu. İşçi kaybetme, e, kaybetmemeniz gerekiyor burada. yedi yüz yemek çektiğim için asker basabileceğim. Bundan dolayı hiçbir sıkıntı yok. Hatta T C'de maksimum on işçi tutmaya çalışın. Gerisini kaynağa gönderin. Bakın ikinci hunt'ım T C'min etrafında olduğu için iş, öl-, iş, hiç işçi kaybetmedim. yedi yüz yemek de geldi. Hemen geri T C'ye sokuyoruz. O işçimi görmediği için yukarı gönderiyorum.
Ve o T P'yi de alıyoruz hemen. İşçi kaybetmiyoruz. Mesela onun yaptığı da hata bence. Ama yapıyor. T C'de işlerimiz. Çıkarıyoruz kaynaklar toplaması adına. yedi yüz yemeği çekmem çok iyi oldu. Yoksa hiç asker basamayacaktım. Yani onun ya-, o yapması gereken şeyi yapıyor bu arada. Evet, geri base'e doğru gidiyor şu anda. beş yeniçeri çe-, çektik, dördüncü kart. Pardon, beşinci kart. T P'lerimiz odundaki ev yapabilelim. Şu an görüyorsunuz kaynağımı. O Yeniçeri ve Grenadier'lar çıkacak. Grenadier basıyorum çünkü ç-, adam çağ üçe gitmeye çalışacak ki ben de şey yapayım. E, binalarını seri bir şekilde yıkabileyim. Bu adamın ilk kozu Minuteman basıp askerlerimi kesmesi. Beşer tane Yeniçeri şeyimiz çıktı. E, Grenadier'ımız ve hemen geri çıkıyoruz. O Minuteman'lerin canı azalınca tekrardan pushlayacağız ki e, karlı çıkalım o savaştan. Şu an geri çekileceksiniz direkt. Çekilmem, çekilmem gerekiyor. İşleri hemen kaynağa geri veriyoruz. Fark ettiyseniz hala T C'nin etrafında işlerim. Evet. Raid'e giderken tuttuk onu beş tane şeyle. Orada bizi gözetliyormuş ki çok da sıkıntı değil gözetlemesi. Yeniçeri basmaya devam. Hemen altına verdim. yedi yüz altın, ee, suyunu çekti diyebilirim. Yeniçeri ağırlıklı oynayacaksınız. Yani bakın çok da fazla Grenadier eklemiyorum. Gerek yok çünkü. Hussar oynuyor ayrıyeten adam. üç Hussar kartını çekiyoruz. beş işçi de çekebildik ama gerek yok. üç Hussar kartını çekmemin sebebi de daha iyi baskı kurabilmek adına. Çünkü bakın maskı yok adamın. Hussar var. beş tane okçu var. <laughs> Minutemenler uçuyor. Hiçbir şey yapamıyor, yapamaz yani şu anki orduma. Grenadier'ları direkt şeye saldım. Kışlasına adamın. Evine. Evi yıktık. Kışlayı yıkıyoruz. Poplandı şu an. E, T C ateşi normalde Abus'a bu arada iki tane vuruyor. yüz otuz canlı Abus'a. Çok kötü o yüzden T C altı Abus'larla savaşmak. Evet, onu üç Hussar'la yakalamaya çalışacağım. Çıkar ise Hussarlar. Evet, bakın işçilerle vurmaya çalışıyor. Şu an ben de öndeki askeri binasını yıkmaya çalışıyorum. Yeniçeri basmaya devam. O işçileri de kaybetmek istemiyorum ayrıyeten. Scoutluyor halen beni. Şu an işçisinin üçe geçtiğini gördüm. Karttan e, bu orduya ne çekebilir? Karttan ya sekiz Skirm çekecek adam ya da şey Dragon çekecek. Dragon e, ama yine de nafile, bir işe yaramayacak. İşçisini kesiyoruz. Devam. Asker basmaya devam. Pushlamaya devam. Adam üçe geçti yani, askeri yok. Ne yapabilir ki karttan çekeceği o sekiz Skirm veya beş Dragon ile. Kışla atıyor. Ama poplanacak yani, asker basamayacak. Boşa attı o kışlayı. Burada boş yere bir işçi verdim. Oyun boyu zaten, zaten sadece bir tane işçi verdim galiba.
Aynen. Asker burada yapmanız gereken takviye. Takviye yapabilmeniz gerekiyor. Bakın adam karttan çektiği asker ve işçilerle vurmaya çalışıyor bana. Oraya şimdi üç tane hussarım gelecek benim. Evet, sinirliyorum e, keşifim ile. üç hussar direkt onların hepsini kesecek. Yeniçerilerle kovalamaya çalışmıyorum hiç. Hatta hussar var, götürmüşüm oraya. O kart şu an asker basamıyor. Evi yok. Ev kuramıyor. Bakın oduna işçiyi veriyor ki ev kurabilsin ama evi yok. Asker basamıyor şu an. Poplandı çünkü. Hemen e, yemeğe veriyorum T P'lerimi. T C'yi de yıkmaya çalışıyorum. En hızlı şekilde. Çünkü beş dragon çekebilir. Şu anda ama yine çok bir iş yapamaz ama yine yıkmak daha iyi. Altınımız çoğaldı. Şu an bütün işlerimizi Hunt'a vermek gerekiyor. Ayrıyeten de T P'lerimiz de yemekte olması gerekiyor ki o kaynağı dengeleyelim. Biraz makro kötü oldu. Ama asker, bakın asker basmam hiç e, sekteye uğramıyor bu arada. Bu çok önemli bir şey. Yoksa kaybediyorsunuz direkt. Hiçbir anlamı yok yaptığınız bu çağ ikide saldırmanın o zaman. Yeniçeri Grenadier basmaya devam ve T C'ye gidince zaten otomatikman kazanıyoruz oyunu. G G. Bu yüksek elo, yani yüksek elo diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Top iki yüz yukarısı. Arkadaş yüz sekseninci sıraya gerilemiş. Normalde yüze kadar çıkmıştı bu. Birkaç kötü günlerinde galiba, öyle diyebilirim. Ve oyun burada bitti. T P çağ iki oyunu. T P'ler alıp üzerine oynamak adamın. Bu şekilde oynayacaksınız. Dikkat ettiyseniz ee, Hunt'ımın nerede olduğu, binalarımı nereye kurduğum ve hiçbir zaman takviyemi aksatmadığım. Bunları yaparsanız çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Şu an bir K altınım var boş yere ama <laughs> bu da Osmanlı'dan kaynaklı. Daha işçim, işçilerimiz geç çıktığı için Osmanlı'da cami attım fakat e, genel, herhalde bir veya iki tane, iki tane güçlendirmesini aldım. Ama yine o üç güçlendirmesi alsanız bile Osmanlı ekonomisi kötü olacak. Osmanlı <laughs> bu yüzden ekonomik oynamayın. Gidip market atmayın oyun başı. Cami atmayın. Hiç gerek yok. Sadece T P varsa gidin T P alın. T P'siz haritalarda T P alın. Ay, T P'siz haritalarda cami kurun pardon. Oradaki güçlendirmeyi alın. Diyeceklerim bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.